Kışın okula giderken üşütmesin sevgili oğlum diye.
Ha, sahi Erol nerede?
Odasına çekildi. Biraz keyifsiz.
Ben bir bakayım. Ne oldu? Kızla hırlaştınız mı yoksa?
Taşınıyor musunuz? Nereye?
Uzaklara. Babam artık bu mahallede duramayız dedi.
Ulan velet! Müslüm Efendi sana kızının etrafında dolanma demedi mi lan?
Sokaktan geçmeme de karışamazsınız ya.
Ya! Bak bakalım karışır mıyız, karışamaz mıyız?
Gitmiyor muyuz abla?
Dur, gideceğiz. Daha ne bekliyoruz?
Erol'u. Oğlum kim yaptı bunu?
Babasının adamları.
Oo, Karabela hoş geldin.
Yakışır mı sana? Bacak kadar çocuktan ne istedin? Senin de köpeklerinin de canı cehenneme. Bak lan, kuş. Balık mı istedin? Al ye, al.
Abi! Müsaade et elini öpeyim abi.
Dur ya.
Buyurun efendim, buyurun. İstirahatinize bakın.